Antakya T V'den herkese merhaba. Bir Hatay Tribün programında daha beraberiz. Sevgili spor dostumuz, spor yorumcumuz Mehmet Ali Kuru ile beraber size hem Fenerbahçe maçını hem de tribünleri anlatacağız. O maçı değerlendireceğiz. Sevgili Mehmet Ali, e, biz Göztepe maçından sonra video çekemedik.
Evet.
Değerli izleyicilerimize ulaşamadık. Biraz böyle Göztepe maçını çok hani uzatmadan, çünkü herkes biliyor maçı, ama ondan sonra Fenerbahçe maçının önüne gideceğiz.
Evet. Evet. E, tabii tabii.
Önce e, maç başlamadan önceki durumu konuşacağız.
Aynen. Evet. E, Göztepe maçında e, Hatayspor gerçekten bir e, makine gibiydi. E, ben çok beğendim. E, tempoyu kendi ayarladı. Yükseltti, düşürdü. E, çok başarılı yani bu sezon en iyi maçlarından biri gibiydi. Kayserispor tabii ikinci yarısında oynadığı e, maç da çok güzeldi Hatayspor. Göztepe maçı da çok başarılıydı bence.
Evet, ben de çok keyif aldım. Televizyondan izledim ama çok keyif aldım. Ee, sevgili e, Mehmet Ali, biz maç öncesinde e, yine senle bir e, video çektik.
Evet.
O videoda e, maçtan önceki e, düşüncelerini bizle paylaştın.
Evet.
Sonra da maçın ilk yarısı yaşandı.
Evet.
E, maç öncesi düşüncelerin ve birinci yarıyı nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. E, maç öncesi iki takım için de zor maç olacağını biliyorduk zaten. E, Hatayspor'un daha net pozisyonlara gireceğini düşünüyordum ben aslında. Fakat e, Fenerbahçe dersinde çok iyi çalışmış.
Çok.
Bu sezonun en iyi topunu oynadı diyebiliriz Fenerbahçe için. E, beklediğimiz net pozisyonları bulamadık. Yani tahmin ettiğimden biraz daha farklı bir ilk yarı geçti benim için.
Evet, e, e, ilk yarıda e, doğru beklentilerimizi bulamadık.
Evet.
Devre arasında seninle e, sohbet ettiğimizde e, sen ikinci yarılarda Hatayspor takımının fırtına gibi estiğini ve e, ruhunun kimyasının değiştiğini, gol ya da goller bulacağımızı ifade etmiştin ki aynen senin dediğin gibi oldu.
Evet, golleri bulduk ama e, dediğim gibi golü bulduk.
Golleri, golü bulduk.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Golü bulduk.
Ama e, bulabilirdik golleri.
Golleri de bulabilirdik. İlk yarıda pozisyonlarımız varken bir gol yedik. Bir penaltımız verilmedi.
Ha, o konuyu mutlaka anlat. Biraz sonra bir daha konuyu aç. O penaltıyı ayrıntılı konuşmanı istiyorum.
Evet, evet. Bir penaltımız verilmedi. İkinci gol yedikten sonra Hatayspor e, maalesef oyundan bayağı bir düştü.
Evet, doğru.
İkinci yarıya e, bu da tabii Fenerbahçe'nin çok işine geldi. Tempoyu kendi istediği gibi ayarlamaya çalıştı. Beşli defansa döndü.
İyi oynadılar.
Yani çok iyi oynadılar. Alanları çok iyi daralttılar. Yani net pozisyon vermediler bize. Yani ilk defa ben Fenerbahçe'yi gerçekten bu kadar kapanabilen, istediği zaman iyi bir kontratak takımına dönüşebilen bir halde gördüm.
Evet.
Bu tabii bizim için iyi bir şey olmadı. Tabii Ömer Hoca'nın o sen diyorsun altın dokunuşları, o altın dokunuşları oldu. E, golümüzü bulduk fakat iki sıfırdan dönmek e, çok kolay değildi yani.
Evet, maçı e, maalesef kendi sahamızda ve kendi seyircimiz önünde iki bir kaybettik. Üzülmemek lazım çünkü büyük maçları e, kaybedebiliriz.
Öyle e, ama gerçekten de şans da Fenerbahçe'nin biraz yanındaydı. Yani biz oynarken golü yedik. Penaltımız verilmedi. İkinci golü yedik. E, tam da Fenerbahçe'nin istediği bir formata döndü. E,
Kötü oynadığımız için kaybettik diyemeyiz o zaman belki de.
bence öyle ya. Evet, yani çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum aslında. Yani belki eleştirilenler olacaktır bize ama ben e, Hatayspor'un çok kötü bir futbol oynadığını düşünmüyorum.
E, sevgili Mali, birinci golü attık biz, iki bir yaptık skoru.
Evet.
O noktada son e, maçın artık çok kısa bir, bir dilimi kaldı. Bir on on beş dakikalık bir zaman kalmıştı. Herkeste şey beklentisi oldu. Yani e, çok saldıracağız, bunaltacağız, domine edeceğiz ama bir anda e, karşılığını bulamadık bu durumun.
iki iki olur. Evet.
Neye bağlarsın bu durumu?
İşte dediğim gibi normalde Fenerbahçe e, mutlaka yorgunluk da vardı.
Yorgunluk olabilir mi?
Çift hafta e, maç haftasındaydık. E, bunun verdiği yorgunluk vardı. Üçüncü maçımızı oynadık bir hafta içinde. Bence kolay maçlar da değildi. Kayseri maçı zor maçtı. Göztepe maçı deplasmanda her zaman zordur. Üçüncü maç Fenerbahçe ile oynuyorsunuz. Yani şampiyonluğun en büyük adaylarından biri.
Çok büyük bir aday.
E, bir de dediğim gibi e, Fenerbahçe beşli defansa dönünce yani çok fazla alan kapattı. Bizim e, Diouf'u çok kötü kitlediler.
E, ligin sonuna kadar
Diouf'u da kitlemeleri. E, Ayup çok etkisiz kaldı. Bunlar üst üste geçin, gelince e, maalesef e, iyi bir performans ortaya koyamadık. Yani görünüş olarak, şey olarak.
haklısın. E, ben de katılıyorum ama e, ben inanıyorum ki e, takımımız e, bu yenilginin e, etkisinde uzun süre kalmayacak. Ve bir sonraki <laughs> maçta hepimizin e, yüzünü güldürecek.
Malatya deplasmanı, evet.
Bundan sonraki maçlarda daha yine güzel ve skorlu galibiyetlerle dolu haftalar geçireceğiz diye umuyorum.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
E, tribünleri konuşmamız lazım çünkü Hatay Tribün programımız oradaki enerjiyi ve duyguyu, oradaki e, sevgi dolu e, paylaşımları e, anlatmamız lazım.
Evet. Kesinlikle e, taraftar gelince çok farklı olduğunu, o stadyumun bir yani ruhun olduğunu söylüyoruz ya da o e, insanlarla beraber, o taraftarlarla beraber e, stadyum bambaşka bir ortama büründü. Benim tüylerim diken diken olmuştu yani.
Tam özür diliyorum, özür diliyorum. Şimdi bunu keyifle söylemek istiyorum.
Evet.
Hatayspor Fenerbahçe maçında tribünler doluydu. Evet, şimdi sen.
Evet. Yani on bin üzerinde e, taraftar vardı yani.
Çok rahat. Bence on beş bin var canım yani.
E, on iki bin beş yüz zaten bizim <laughs> kapasitemiz on iki bin beş yüz, evet.
Ha zaten kapasite on iki bin beş yüz doğru.
Yani on iki bin civarı taraftar vardı ve e, maç boyunca da yani iki sıfır olduktan sonra dahi hiç susmadılar.
Evet.
E, her zaman takımlarının yanına, yanındalardı. E, bunlar çok güzel duygular. Ben e, taraftarımızla gerçekten de gurur duydum.
Evet, o konuda da çok güzel e, görseller var, çok güzel videolar var elimizde.
Evet.
Yönetmen arkadaşım da onları mutlaka sizde izletecektir. E, altyapı, stadın altyapısıyla ilgili ciddi serzenişlerle karşılaştık. Ne diyorsun?
Evet, maraton tribününde e, suların akmadığı konusunda e, bilgiler aldım. Su satışlarının, suların olmadığı, iç, içme suları için bahsediyorum. Onların e, Ya da yiyeceklerle ilgili sıkıntıların olduğunu. Aynı zamanda da bilet alıp stada giremeyen sistemin kilitlenmesinden kaynaklı.
Maalesef, maalesef oldu, çok oldu. Niye acaba?
Bunun Hatayspor'la ilgisi var mı bilmiyorum. Passolig artık onun...
İsterseniz ben durumu tam anlamıyla izleyicilerimize anlatayım.
Evet.
E, maça bilet almış olmasına rağmen bazı izleyicilerimiz e, turnikelere gittiğinde içeri geçmek için, kartını okutup içeri geçmek için bazı sıkıntılarla karşılaştı. Zaman zaman sistem kilitlendi ve zaman zaman bilgilerine, e, barkod, e, barkod numaralarına ulaşamadılar. Birçok kişi de bu nokta maçı izleyemedi bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Nereden çıktı, nasıl oldu e, bilemiyorum ama hani kim
Yani dediğim gibi Hatayspor yönetiminde mi yoksa Passolig işletmesinde mi e, bu sorunun çözümü?
bunun çözülmesi lazım.
Tabii ama yani bir an önce çözülmesi lazım. Çünkü bir maç önce de e, Kayseri iç saha Kayseri maçımızda da beraber e, maça gittiğim dostumun e, baya bir e, stada giremediğini öğrendim maçtan sonra.
Gördüm.
Evet.
Doğru. Evet, tribünlere bir göz attık bu hafta.
Evet.
Çok güzel renkli e, görüntüler ve karakterler vardı.
Çok fazlaydı.
Birçok insan ilk kez maça geldi bugün.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok iyi oldu. E, eski başkanlarımızdan Hatayspor'a e, büyük hizmetler e, de bulunmuş.
Evet.
E, sevgili Ali Kavak, e, iş insanı Ali Kavak da maçtaydı.
Evet.
E, ondan e, güzel de bir e, maç değerlendirme, tribünlerin duygusunu e, sordum.
Evet.
Onu bize yaşandılar.
Evet.
O videoyu da size şimdi yönetmen arkadaşım getirir.
Bu stada ilk defa geliyorum. Çok güzel. E, ilgi çok güzel. Halkın teveccühü çok güzel Hatayspor'a. Hatayspor'un başarılarının devamını diliyoruz. Başarılı olması için de hepimiz elimizi taşın altına koyacağız.
Ee, sevgili Ali Kavak'ın e, dışında e, onun verdiği güzel mesajlar şu açıdan önemli. Biz bir önceki programda söylemiştik. Eski başkanları, küskünleri, e, siyasi partinin, gittiklerin gençlik kollarını, yani gençlik siyasi partiler de örgütlensinler, maça gitsinler efendim.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. Tabii ki. Kesinlikle.
Ya sadece mitinge mi gidecekler?
<laughs> Kesinlikle gelmeleri lazım.
<laughs> Evet. E, işte onun dışında Acun çok renkli bir karakter olarak. Acun Ilıcalı.
Kesin. Çok seviliyormuş ya, ben bu kadar sevildiğini bilmiyordum gerçekten de, ben de çok şaşırdım.
Çok seviliyormuş, evet. Ben de şaşırdım kaldım. Çok fanatik bir Fenerbahçe taraftarı galiba.
Evet, evet, evet.
Yönetimde mi kendisi?
Onu tam bilmiyorum da e, normalde Erzurumlu.
Ben de bilmiyorum ama sanki yönetimde de. Evet.
Erzurumspor'a da destek veriyor biz <laughs> birincilikte şey yaptığımız zaman hatırlıyorum.
Evet, muhtemelen veriyordur.
Ama çok seviliyormuş ya.
Aa, bir de o beyefendi kişiliğiyle, o jön haliyle Ali Koç da tribündeydi. Yani e, efsane e, başkan adaylarından bir tanesi olacak inşallah.
Gerçekten de. E, evet, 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 evet.
E, çok seviyoruz yani gerçekten Türk sporuna katkı veren herkesi çok seviyoruz.
Kesinlikle.
Ama maçın çok önemli konuklarından biri de e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Büyükşehir Belediye Başkanlarıydı.
Evet.
Biliyorsunuz e, Expo dolayısıyla hepsi buradalardı bu hafta sonu.
Bu hafta buradalardı herhalde. Evet.
Çok güzel toplantılar, açıklamalarda bulundular. Onlar da e, maçı izleyenler arasındaydı. Evet sevgili Mehmet Ali, e, programımızı bitirmeden önce maçlarla ilgili, Hatayspor'la ilgili e, son bir değerlendirme yapmak ister misin?
Vallahi Ömer Hoca'nın tekrar terapi yapıp böyle Malatya maçı için takımı çok iyi hazırlayacağını düşünüyorum. Malatya ve Antep maçlarından altı puan bekliyorum yani şu an şimdiden buna iddialı olarak söylüyorum.
İnşallah.
Ve Antep maçı için de e, aynı taraftarı statta görmek istiyoruz.
Evet, biz de e, stada gelsinler.
Bir de yönetime de teşekkür etmek istiyorum bu arada.
Lütfen, tabii ki edelim.
Ee, biz tabii böyle bir bilet fiyatları falan dedik. Yani yönetim bize öyle bir ders verdi ki ben biliyorsun böyle matematiği severim, böyle karalarım falan. Ee, çok güzel bir jest yaptılar hem taraftara.
Yönetim taraftarın sesini duydu.
Kesinlikle taraftarı kucakladığını düşünüyorum. Taraftarın da buna e, karşılık olarak stada gelmesi inşallah Antep maçında olur ve bu uygulama da devam eder inşallah.
Evet.
E, tribünlerimiz dolu dolu devam eder.
Evet, ben de sana katılıyorum. Doğru. Programımızın sonunda geçen hafta olduğu gibi bir hatırlatma yapayım.
Evet. Tabii ki.
Ee, sevgili Antakya T V izleyicileri, biz Antakya Gazetesi ve Antakya T V olarak bir WhatsApp ihbar hattı oluşturduk ve buradaki telefon numaramıza her türlü elinizdeki bilgi, belge, haber, fotoğraf ve videoları atabilirsiniz. Buradan taraftara seslenmek istiyoruz. İhbar hattımıza lütfen tribündeki renkli görüntülerinizi bizimle paylaşın, buraya gönderin diyorum ve e, Antakya T V'ye abone olun, bizi takip edin, bizi tavsiye edin e, diyorum ve sevgili Mali ile beraber hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.